Sevgili seyirciler, şimdi Bayburt'un Demirözü ilçesine gidiyor ve mikrofonlarımızı Belediye Başkanı Arslan Gürel'e uzatıyoruz. Bakalım Demirözü'nde bugüne kadar ne gibi değişiklikler olmuş?
Evet sevgili seyirciler, Vizyon ekibi olarak Bayburt'un Demirözü ilçesindeyiz. Belediye Başkanı Sayın Aslan Gürel'le birlikteyiz.
Göreve başlamadan önce zaten o seçim süreçlerinde vatandaşla hasbihal ederek ilçenin sorunları hakkında istişarelerde bulunuyorduk. Bu istişareler neticesinde ilçenin ana sorunlarını tespit edelim, program yapalım dedik. Sorduk vatandaşa ne istiyorsunuz? Dediler ki içme suyumuz sağlıklı değil. Biz de içme suyu ile ilgili bir girişimde bulunduk. Allah'a hamdolsun ki ilçemizin suyu arıtılıyor artık. Su depoları yetersiz kalıyordu. İki mahallemize ve ilçe merkezimize şu anki nüfusumuzun 3-4 katına yetebilecek seviyede su depoları inşa ettik. Ve bunları yaptık. İlçemizin merkezinde tarım ve hayvancılık yapılıyor. Hayvancılıktan dolayı pislikler oluşuyor. Bu aslında benim çocuklukta hayalimdi. Yani bu ahırların bir an önce ilçenin dışına çıkartılması hususunda. Şimdi yavaş yavaş başladık. Bunları ilçemizin dışarısına yavaş yavaş çıkartıyoruz. Bu da hayvancılığa çok ciddi bir getiri sağlayacak. Gübreler artık gübre çukurlarında olacak. Vatandaş yaptığımız ahırlarda gübre çukurlarında sulandırarak 10 dönümlük, 10 hektarlık alana kullanılacak olan gübreyi artık 100 hektara kadar kullanabilecekler. Bu da ekonomik olarak 50 başlık bir hayvan bakan vatandaşımıza yılda 20-25 bin lira gibi bir katkı sunacak. Bunu yaptık. Şükür ilerleyen süreçlerde de bu 8 olan ahır sayımızı 20-30'lara çıkarmayı da planlıyoruz. Tarımla ilgili yatırım yapmak isteyen bütün yurttaşlarımızı, hemşerilerimizi canı gönülden destekleyerek ilçemize bekliyoruz. Tarım sanayi ile ilgili yapacak olan her şeye destek veriyoruz. Mandıra kuruyoruz şu an bir. Bizler bunu belli bir süre devlet eliyle işlettikten sonra bunun daha da daha büyüyeceğini, burada da yatırımcıların da gelip de nasıl ki işte uluslararası markalar varsa, büyük büyük firmalar işte yoğurtlarını üretiyor, peynirlerini üretiyor. Artık Demirözü adı altında da biz kendi markamızı üreteceğiz.
Son olarak yurt dışında yaşayan gurbetçilerimize ve metropol şehirlerdeki hemşerilerinize ne söylemek istersiniz?
Bizim 1996 yılında temelleri atılmış olan 6 kilometre uzunluğunda 1 kilometre genişliğinde sulama amaçlı yapılmış olan bir barajımız vardı.
Ha, barajımız.
Biz bu barajın etrafını nasıl değerlendirebiliriz diye sağ olsun kendisine de teşekkür ediyorum. Bizden önceki belediye başkanımızın başlatmış olduğu 2017 yıllarında barajın etrafında bir sosyal tesis oluşturuldu. Nedir bu? Mesire alanı.
Evet.
İşte bizler de geldik, orayı yeşillendirdik. İçerisinde gemiler var. 1700 rakımda normal şartlarda kuş uçar 1700 metrede ama bizde gemiler yüzüyor.
Evet. Bravo.
Bunun tadına bakmaları anlamında misafirimiz olması için herkesi bekliyoruz. Gelsinler, görsünler. Türkiye'de böyle bu kadar sade, temiz, insanı bozulmamış bir memlekette bu kadar kaliteli bir turizm cenneti olmaya yolunda olan yeri gelsin gözleriyle gözlemlesinler.